Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Duraklama döneminde arkadaşlar isyanlardan bahsedeceğim. Bir de ıslahatlardan bahsedeceğim bu dersimizde. Duraklama döneminin isyanlarını üç kategoriye ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. bir. İstanbul merkez isyanları, iki. Celali Anadolu isyanları ve üç. Eyalet isyanları. Evet. Duraklama döneminde çıkan isyanları sevgili arkadaşlar üç ana kategoriye ayırdık. Şimdi bakalım, takip edelim. Evet, İstanbul merkez isyanları, Anadolu Celali isyanları ve üçüncüsü eyalet isyanları. Sevgili arkadaşlar, isyanlar başlığından zaman zaman Ö S Y M soru soruyor. Bizim özellikle burada şuna dikkat etmemiz lazım. Yani bunlar Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde veya kuruluş döneminde çıkan isyanlarla karıştırılmaması gerekir arkadaşlar. Bunlar on yedinci yüzyıl isyanlarıdır. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi bu aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılda çıkan isyanlardan biridir veya değildir arkadaşlar tarzındaki sorularda özellikle bize verilecek olan çeldirici kuruluş döneminde çıkan bir isyan olan Şeyh Bedrettin ayaklanması arkadaşlar. Evet. Şeyh Bedrettin ayaklanması Osmanlılar'da on yedinci yüzyılda değil, kuruluş döneminde çıkan bir ayaklanmadır. Evet. Şuraya çeldiriciler diyelim. Çeldiriciler. Yani on yedinci yüzyıl isyanlarından değildir sorularında bizim en önemli çeldiricimiz Şeyh Bedrettin isyanı. Ne zaman çıkmıştı bu? Osmanlı'da çıkan ilk dini ayaklanma olarak bilinir arkadaşlar. Çelebi Mehmet zamanında çıkmıştı. Yine çeldiricilerden sevgili arkadaşlar bir tanesi Bozoklu Celal isyanıdır. Bakın, Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim zamanında çıkıyor arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim zamanında çıkıyor. Yani eğer bana yine çeldirici kullanacak olurlarsa muhtemelen bu çeldirici ne olacaktır? Bozoklu Celal olacaktır. Şimdi Celali isyanları diyoruz, Bozoklu Celal. Evet. Celali isyanlarına arkadaşlar Celali isyanı denilmesinin sebebi Bozoklu Celal'den kaynaklanır. Ama bu Yavuz döneminde çıkan, Anadolu'da çıkan bir ayaklanmadır. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bizim on yedinci yüzyıl isyanlarında İsyanların yaşanmasının arkadaşlar ortak nedeni ya da nedenleri neler? Bakın on yedinci yüzyıl isyanlarının yaşanmasındaki ortak nedenlere bakalım. Birincisi arkadaşlar merkezi otoritenin zayıflamış olmasıdır. Merkezi otoritenin otoritenin zayıflamış olması. Evet, bu isyanların yaşanmasındaki birinci neden merkezi otoritenin zayıflamış olmasıdır. Şimdi devletin merkezi otoritesi güçlü olduğu zamanlarda da isyan yaşanmış. Mesela Kanuni döneminde bile çıkan dört tane ayaklanma vardı. Celali, e, Canberdi Gazali, Ahmet Paşa, Baba Zünun, Kalender Çelebi gibi arkadaşlar. Ama tabi merkezi otorite ne kadar güçlü olursa isyanları bastırmak o kadar kolaylaşacaktır. Sevgili arkadaşlar, ikinci neden, ikinci neden ekonominin bozulmuş olması. Evet, burada iki tane ana neden üzerinde duruyoruz. Merkezi otoritenin zayıflamış olması, ekonominin bozulmuş olması. Peki arkadaşlar, bizim burada da burada da çeldiricilerimiz var. Çeldiriciler. Yani on yedinci yüzyıl isyanının nedenlerinden biridir, değildir tarzındaki sorularda bana Ö S Y M'nin verebileceği çeldiriciler var. Peki bunlar neler? Bunlara bakalım. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi Fransız İhtilali ya da ne diyebilir? İşte milliyetçilik akımının etkisi. Evet. Arkadaşlar on yedinci yüzyılda, bakın bahsettiğimiz yüzyıl on yedinci yüzyıl. Fransız İhtilali henüz gerçekleşmemişti. Bu özellikle bak eyalet isyanları diyoruz şurada üçüncü kategoride. Eyalet isyanlarında arkadaşlar bu çeldirici olarak kullanılabilir. Bu isyanlarda evet bağımsızlığı kazanma amacı vardır. Fakat bu isyanın çıkmasında Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bizim burada neyi bileceğiz? Burada sevgili arkadaşlar kimin hangi isyanı çıkardığını bileceğiz. Bakın İstanbul isyanları dedik değil mi? İstanbul isyanlarını kim çıkartıyor sevgili arkadaşlar? Yeniçeriler ya da Kapıkulu Ocağı çıkartıyor.
Evet. İkinci kategorideki Anadolu Celali isyanlarını arkadaşlar kim çıkartıyor? Anadolu Celali isyanlarını halk çıkartıyor. Üçüncü kategoride eyalet isyanlarından bahsediyoruz. Peki eyalet isyanlarını kim çıkartıyor sevgili arkadaşlar? Bunu da yine halk çıkartıyor. Yerel yöneticilerin keyfi, tutum ve davranışlarından dolayı arkadaşlar. Biz isyanların kim tarafından çıkartıldığını yine birbirinden ayırt etmek durumundayız. Peki şimdi bu isyanların sevgili arkadaşlar biraz detayına girelim. Şimdi İstanbul isyanları dedik ki Kapıkulu Ocağı, yani Yeniçeriler tarafından çıkartılmış ayaklanmalar. Peki Yeniçeriler iki tane bu dönemde büyük ayaklanma çıkartmışlar. Bunlardan bir tanesi Genç Osman'ın öldürülmesi hadisesi arkadaşlar. İkinci Osman bin altı yüz yirmi bir tarihinde Lehistan üzerine Hotin seferine çıkıyor ve sefer sırasında Yeniçerilerin disiplinsiz davranışlarını görünce sevgili arkadaşlar seferin dönüşünde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planlıyor. Bunu haber alan Yeniçeriler sarayı basarak Genç Osman'ı öldürüyorlar. İkincisi sevgili arkadaşlar dördüncü Mehmet zamanında çıkan olaydır. Bu olay da Osmanlı tarihinde Çınar olayı olarak bilinir arkadaşlar. Çınar olayı. Ya da bir adı daha var. O da karşımıza çıkabilir. Vakayı Vakvakiye. Yani arkadaşlar vakvak mitolojide meyvesi insan olan ağaç demektir. Meyvesi insan olan ağaç. otuz altı tane devlet adamı çınar ağacına asılarak idam edilmiştir. Bu da İstanbul isyanları arasında yer alır. Peki bu Yeniçeriler niye bu isyanları çıkarttılar? Arkadaşlar Yeniçeriler özellikle maaşlarının zamanında ödenmemesi, maaşlarının zamanında ödenmemesi, yapılan ödemelerin ayarı düşük akçe ile yapılması. Yine eskiden devlet, pardon düzeltiyorum, eskiden ocak devlet içindir anlayışına sahip olan Yeniçeriler on yedinci yüzyıldan itibaren devlet ocak içindir demeye başlamışlar. Tabi bu da sevgili arkadaşlar özellikle e, Yeniçeri Ocağı'nın bize bozulduğunu kanıtlayan bir durumdur. Tabi devşirme sisteminin bozulmasını da bu gruba dahil edebiliriz. İkinci kategoride arkadaşlar Anadolu Celali isyanlarının yaşanmasında Önemli olan nokta şudur. Tımar sisteminin bozulmuş olması ve tımar sisteminin bozulmasına bağlı olarak sevgili arkadaşlar devletin önemli bir gelir kaynağını kaybetmesi. Nakit ihtiyacının artmasından dolayı iltizam sistemine geçilmesi. Halktan alınan vergilerin arttırılması. Bunların hepsi arkadaşlar bu kategoride isyanın nedenleri arasında yer almaktadır. Şimdi şöyle bu yazdıklarımızı, söylediklerimizi arkadaşlar bir sıralayalım. Halktan alınan vergilerin arttırılması. Vergilerin arttırılması. Peki başka ne dedik? İltizam sistemine geçilmesi. İltizam sistemi nedir bir açalım. İltizam sistemi sevgili arkadaşlar, tımar arazilerinden toplanacak vergilerin açık arttırmayla, ihale yoluyla arkadaşlar mültezim adı verilen zengin kişilere satılması demektir. Bu vergileri satın alan mültezimler köylerdeki çiftçilere, tımarlar, tımar sistemindeki arkadaşlar e, üreticilere baskı yapmaya başlamışlardır. Onlar da doğal olarak topraklarını terk etmişlerdir. <coughs> Yine arkadaşlar üçüncü kategorideki eyalet isyanlarında da yerel yöneticilerin yerel yöneticilerin halka yönelik keyfi davranışları. Keyfi davranışları. Evet. Merkezi otorite zayıfladığı için arkadaşlar yerel yöneticiler görev yaptıkları yerlerde halka kafalarına göre davranmaya başlamışlar. Kanunsuz davranmaya başlamışlar. Bu da tabii ki bu isyanların çıkmasında oldukça önemli rol oynamış arkadaşlar. Peki bu yerel yöneticilerin halka keyfi davranışları dedik. Burada arkadaşlar ben neye dikkat edeceğim? İsyanlar, isyanlar rejime karşı değildir. Evet, buraya dikkat edelim. on yedinci yüzyıl isyanlarının hiçbirisi sevgili arkadaşlar rejime yani yönetim biçimine karşı çıkan isyanlar değildir. Peki bu isyanlar neye karşıdır? Arkadaşlar isyanın padişaha karşı yapılmış olması rejime karşı yapıldığı anlamına gelmez. Halk, halk monarşiden rahatsız değil. Evet, buraya dikkat edelim. Halk monarşiden rahatsız değil arkadaşlar. Peki halk neyden rahatsız? Halk padişahı beğenmiyor. O gitsin başka bir padişah gelsin. Sadrazamı beğenmiyor. Defterdarı beğenmiyor. Yani isyanlar sevgili arkadaşlar kişilere karşı yapılmıştır. Kişilere karşı yapılmıştır. Buraya da dikkatinizi çekiyorum.
Evet. Yine arkadaşlar burada bir parantez açalım. Osmanlılar'da rejime karşı çıkan sadece bir tane ayaklanma vardır. O da otuz bir Mart olayıdır. bin dokuz yüz dokuz tarihinde dağılma döneminde çıkıyor sevgili arkadaşlar. Onlar da biz monarşiyi istemiyoruz falan demiyorlar. Ne diyorlar? Biz monarşiyi geri istiyoruz. Meşrutiyeti istemiyoruz diyorlar arkadaşlar. Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk olaydır. Mustafa Kemal'in de tarih sahnesine çıktığı olaydır arkadaşlar. Peki. Tekrar dönelim notlarımıza. Arkadaşlar bu isyanlar, bu isyanlardan özellikle Celali isyanlarını çıkartanların isimlerini bilmek belki avantaj sağlayabilir sorularda. Karayazıcı, Canbalatoğlu, Kalenderoğlu, Katırcıoğlu, Gürcü Nebi, Deli Hasan gibi sevgili arkadaşlar isyancılar var. Tabi Celali isyanlarının en büyük olumsuz yanı üretim azalmış. İnsanlar topraklarından göç etmişler. Köyden şehirlere gitmişler arkadaşlar. Bu olay tarihe Büyük Kaçkın adıyla geçer arkadaşlar. Köylerden şehirlere yapılan bu göç hareketi toprakların boş kalmasına sebep olmuştur. Bu da devleti olumsuz etkilemiştir. Şimdi arkadaşlar burada bakın birkaç tane örnek sorumuz var. Bu anlattığım bölümle ilgili. Hemen bir göz atalım. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda iç isyanların çıkmasında alanlarından hangilerinde bozulmaların etkili olduğu savunulabilir? Yönetim yani merkezi otorite, maliye ve ordu. Evet sevgili arkadaşlar, İstanbul isyanlarını Yeniçeriler çıkarmıştı. Bu ordunun bozulduğunu gösterir. Anadolu isyanını vergilerin arttırılmasından rahatsız olan arkadaşlar e, halk çıkartmıştı. Bu Osmanlılar'da maliyenin bozulduğunu gösterir. Yine aynı şekilde bu isyanların çıkmasının temel nedeni merkezi otoritenin zayıflaması demiştik. Bu da yönetimin bozulduğunu gösterir. Burada her üç öncülü de dahil etmemiz gerekiyor. İkinci sorumuz, Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmaya yönelik ilk adım atan padişah aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Evet, hatta kendisi öldürülmüştü. Cevabımız ikinci Osman olacak. otuz altı devlet adamının idamıyla sonuçlanan tarihe vakayı vakvakiye veya çınar olayı olarak geçen olay hangi padişah döneminde yaşanmıştır diye soruyor. Cevabımız burada da dördüncü Mehmet olacak.
Evet, Karayazıcı, Can Bolatoğlu, Gürcü Nebi, Bozoklu Celal. Bu isyan hareketlerinden hangileri on yedinci yüzyılda ortaya çıkmamıştır? Sevgili arkadaşlar, notlarımızda bahsetmiştim. Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim döneminde çıkan bir isyandı. Ve bu isyan arkadaşlar on yedinci yüzyılda değil on altıncı yüzyılda yaşanmıştır. Cevabımız burada yalnız dört olacak. Beşinci sorumuzda da on yedinci yüzyılda ortaya çıkan isyanlarda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulamaz diye soruyor. Maliyenin bozulması etkilidir. Merkezi otoritenin zayıflaması etkilidir. Tımar sisteminin bozulması etkilidir. Milliyetçilik hareketlerinin başlaması, toplumsal yapının bozulması. Arkadaşlar milliyetçilik hareketlerinin başlaması Fransız İhtilali'nin sonucudur demiştik. Dolayısıyla bu dönemde çıkan isyanlarda milliyetçilik hareketlerinin başlamasının herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Cevabımız D seçeneği olacak.